Herkese merhaba. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Çünkü hafta sonu köye gitmiştik. Bir önceki videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Orada şifayı kapmışım. Rüzgar çarptı galiba. Bilmiyorum. Yani bir gün hava iyi oldu, bir gün kötü oldu. Herhalde ondan dolayı oldu diye düşünüyorum. Biraz da bu sefer gittiğimde fazla dışarıda durdum. Bir önceki günün havasına aldanarak. Ondan dolayı böyle hastalandım. Arkamda görmüş olduğunuz internette adı pampas diye geçiyor ama bizim bildiğimiz sazlık otu aslında bunlar. Bunları da gelirken köy yolundan topladım. Buralarda yok, nedense göremedim hiç. Yani ben de dedim ki hazır köye gitmişken onları da elden çıkarayım. Çünkü yoksa Trendyol'dan sipariş verecektim. Şöyle de bir vazon vardı. Ona koydum. Spreyle de sabitledim. Onun videosunu da atmıştım. Short videosu şeklinde, yani kısa video şeklinde. Oradan izleyebilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Sesim bayağı değişmiş ya, farkındayım ama tabii yapacak bir şey yok. Evet, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çocukları hazırladım, kendim hazırlandım. Bizim bir tane üst komşumuz var. Onların da Korhan'la yaşıt kızı var. İsmi Buse. Gece arkadaki. <laughs> İsmi Buse. Onunla çok güzel anlaşıyorlar bizim küçükler. Defne ile Korhan. Onun annesi parka gidelim, çocukları parka götürelim dedi. Onlarla birlikte parka gideceğiz. Parkımız da güzel bir park. Orada da video çekmeye devam ederim inşallah. Şimdilik görüşürüz. Eve geldik. Park biraz rüzgarlıydı. Çok fazla oynatamadık çocukları. Aslında Güneş vardı ama bayağı da rüzgar esiyordu. Da yine de çok iyi geldi gerçekten. Ara ara yapmak lazımmış bunu. Parkımız aslında çok güzel ama tam aktif hale gelmedi. Ondan dolayı birkaç eksik yerleri var. Gelirken de şoka uğradık. 50 lirayla girdim, ne aldınız diye sorarsanız 50 lira 10, 50 lira olmuş 5 lira. Doğru düzgün bir şey alamadım. Çocuklara Haribo, salatalık, salata malzemem kalmamıştı. Kıvırcığım var sadece. Domates, 3 çeşit domates vardı. Bu 15 liraydı. 20 liraya vardı. Bir de 25 liraya vardı. Ben uygun olanını aldım. Dediğim gibi 50 lirayla girdim. Yani başa baş çıktım. Bir tane de boyama kitabı aldık. O da 10 liraydı. Hiçbir şeye güç yetmiyor gerçekten. Vallahi Allah yardımcınız olsun. Markete, manava girip iki parça malzeme ancak alıp çıkabiliyoruz yani. Çok zor. Sesim de bir gidiyor bir geliyor. Şimdi yemeğim yok. Yemek yapacağım. Biraz sarma vardı. Onun dışında bir şeyim yok. Çorba yapacağım. Yanına bir şey yapacağım. Bilmiyorum ne yapacağım. Taşlık vardı. Belki onu pişiririm. Çocuklara hemen çorba yapmam lazım. Çünkü saat 3.30'a geliyor. Bayağı dolmuş. Acıktı onlar. Birazdan da yaz gelir. Bu şekilde işte yani şimdilik. Gözlerimi görüyor musunuz? Soğan doğradım, mahvetti ya. Bazı soğanlar gerçekten çok acı oluyor. Doğrayana kadar <laughs> insanın canı çıkıyor. Ay, zaten hastayım. Zaten gözlerim de hassas şu anda. İyice mahvetti. Yemek yapıyordum. Bu durumdayken kendimi bir göstereyim dedim. Ne hallere düştüğümü. Ay Allah'ım. Şimdi şehriye çorbası yaptım. Biraz sarma vardı demiş miydim biraz önce bilmiyorum. Yanına da taşlık çıkarmıştım. Taşlığı kavurmaya koydum. Ben taşlığın içine soğan da doğruyorum. Çok güzel oluyor. Biraz da toz biber, kırmızı biber bayağı iyi oluyor yani. Bunu köyde yapmıştım. Kesilmiş ağaçlar varmış. Ağaç dallarından yaptım. İğde ağacı diye düşünüyorum. Çünkü pul pul şu kısımlarında pul pul şeyler var, böyle beyazlıklar var. İğde ağacı galiba, yani öyle düşünüyorum. Bunu birazdan süsleyeceğim. Farklı şeyler yapacağım.
Onu da sizlerle birlikte yapalım. İnşallah iyi olur. İyi olursa kapı süsü yaparım herhalde ya da bilmiyorum ki duvara asarım diye düşünüyorum. Bakalım önce bir yapalım. Balkona geldim. Biraz güneş görünce hemen balkona çıkıyorum. Evet, bunu sizle tasarlayacağım. Kafamda ufak tefek bir şeyler var. Bu ara makromeye taktım kafayı. Kendimce bir şeyler yapıyorum işte. Diyorum ki önce şöyle bir sarayım. Öyle düşündüm yani, güzel olur diye hayal ettim. Bilmiyorum olur mu. Hem de tutar dalları. Bayağı da döküldü. Bu ip çok dökülüyor ya. Jüt ipi diye geçiyor bu ip. Bayağı dökülüyor. Ama güzel ip, seviyorum. Şimdi bunun içine bir tane krem rengi ipten ufak bir yaprak yapmayı düşünüyorum. Onu yapacağım. Kozalak toplamıştım. Onu ekleyeceğim. Şu kadar yeter galiba. Göz kararı. Şöyle ufak bir şey olacağı için zaten. Şimdi bunu buraya sabitliyoruz. Böyle küçük küçük parçalar kesiyoruz. Çok küçük olmasını istiyorsanız bayağı küçük kesmelisiniz. Biraz daha geniş bir yaprak olsun istiyorsanız geniş parçalar kesmelisiniz. Ama ben küçük olmasını istiyorum. O yüzden şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ve eşit olacak birbirine. Şöyle. Aa, makas durmuyor bugün elimde ya.
Kozalaklarım bunlar. Şöyle büyüklü küçüklü. Bunları kenara alalım. İplerimi kestim. Burada tam 22 tane var. Siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben 22 tercih ettim. Bir parçayı böyle ipin altına koyuyorsunuz. Diğer parçayı da bu şekilde uçlarından tutup iç içe geçiriyorsunuz ve sonra sıkıyorsunuz. Bu kadar basit işte. İnsanlar alırlar, uğraşmazlar. Kendileri yapmakla uğraşmazlar yani daha doğrusu. Ben uğraşıyorum böyle, seviyorum yani. Meşgale oluyor bana. Yönleri hep aynı olsun. Yaprak makromede bu şekilde oluyor. Yani bu tür makromede bu şekilde hep yönleri aynı oluyor. Görüyor musunuz? Şu şekilde yönleri dediğim, anlatmaya çalıştığım o yani. Düğüm yönleri. Son hali böyle oluyor. Şöyle. Şimdi bu da Defne'nin oyuncak tarağı. Başka tarak bulamadım. Şöyle ince uçlu. Diğerleri boşlukları çok fazlaydı. Bu daha iyi oldu. Ben de bununla yapıyorum. Ne yapayım? Tarayıp şu ipleri açmanız gerekiyor. Görüyor musunuz şöyle? Son hali bu şekilde. Şu bantı çıkarabiliriz. Şimdi bunu kesmemiz gerekiyor. Kesim de size bağlı. İsterseniz küçücük yapın, isterseniz kenarlarından ufak ufak alın, daha büyük olsun. İster yuvarlak, ister sivri. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben biraz küçük olmasını istiyorum. Makasım da çok iyi değil ama idare edeceğiz artık. Şu iyice düzleye düzleye yaparsanız sonradan böyle böyle çıkmaz aralarından. Aslında şöyle kenarda çok daha iyi oluyor. Yere dökülüyor biraz ama şöyle ben kenarda kesmenizi tavsiye ederim.
Eşit olmadı, farkındayım. Şu kısmı daha yuvarlak kesmişim. Şöyle inceltmem gerekiyor. Yaprağım hazır. Makasım çok iyi olmadığı için ancak bu kadar oluyor işte yani. Şöyle düşünüyorum, göstereyim hemen düşündüğümü size. Bunu şöyle iç tarafına koyacağım. Tabii ondan önce son bir aşaması daha var. Sprey sıkmanız lazım. Yoksa düzgün durmuyor. Şimdilik yeter galiba. Bunu kenara alalım. Ne yapsam? Şu şekilde, evet, burayı kapatmış olurum. Şöyle. Aslında şöyle düşünüyordum ama bunlar herhalde bu şekilde durmaz. Galiba durmaz yani. Şöyle. Neyse, önce şunları yapıştırayım. Bunun için de hızlı yapıştırıcı seçtim. Evde silikon yok çünkü. Oldu. Şu alttan çirkin duruyor ama böyle görünüşü güzel. Evet, şimdi ikinci aşamaya geçelim. Aslında bence biraz fazla uzun oldu.
Son hali bu şekilde. Bir kat üstünden makrome ipi dolandım. Çünkü biraz şey geldi bana, sade geldi. Ondan dolayı renk katsın dedim. Ama itiraf etmek gerekirse hayal ettiğim gibi olmadı. Daha farklı hayal etmiştim. Daha güzel durur diye düşünmüştüm ama çok da hoşuma gitmedi. Yalan söylememem lazım bu konuda. Yani tutup da kendimi översem yanlış olur. Yani pek beğenmedim ama şimdilik dursun bakalım. Burada böylece kaldı. Şimdi videoyu kapattıktan sonra toparlarım güzelce. Bu arada güneş de batıyor.
Camlarımın kirini görüyor musunuz? Ama dıştan, içten değil. Yağmur yağdığı için. Bir de bizim cam balkon siyah cam çok fazla belli oluyor. Ama şu anda yapacak bir şey yok. Silemem yani. Zaten silsem de yağmur yağıyor, geri batıyor. Bakın bu da sunum tahtamın diğeri. İki tane yaptırdım eşime. Bu tarafını vernikledi de bu tarafını verniklemedi. Aslında ham hali de güzel duruyor yani, fena değil bence. Diğerini vernikledi. O iyi durdu. Bunu sunumlarda falan kullanıyorum. Çok güzel duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Bu ara böyle şeylere taktım kafayı. Burada biraz kararmış sanki. Neden bilmiyorum ya. Ama olsun, yine de güzel. Doğal doğal. Pampaslarım da muhteşem duruyor ya. Yine köye gidersek yine toplarım. Evi pampasla doldururum bu gidişte ben. Bu arada yemeklerim de hazır. Daha doğrusu taşlının altını kapatmadım. Burada da çorbam var. Sarma da dolapta. Onu da çıkaracağım. Yanına da bir salata yapacağım. Bir de yoğurt koyarım diye düşünüyorum. Yoğurdum da çok güzel olmuş bu arada. İlk defa bu kadar beğendim. Hazır yoğurt gibi aynı. Hatta ondan daha da lezzetli. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Aslında orada şu duvar süsü vardı. Onu çıkarmaya erindim, dedim üstünden asayım. Normalde tek takmam gerekiyor. Bu arada burası da kahve köşem. Beni ilk defa izleyenler için bu ayrıntıyı söylemek istiyorum. Daha önce izleyenler neden sürekli sürekli gösteriyorsun demesinler. Şöyle bakın, diğer sunum tahtası da orada. Gerçi önünde fiş var ama ona da sinir oluyorum <laughs> zaten. Ona da bir çözüm bulmam lazım. Kapanışı kahve köşemin önünde yapayım dedim. Ay, sesimden gerçekten çok rahatsız oluyorum. Siz de lütfen tekrardan kusura bakmayın sesim için. İnşallah birkaç güne düzelirim. Zaten öyle çok kötü değilim. Ağrım sancım yok çok şükür. Sadece sesim de burnum tıkalı. Sabah kalktığımda tat koku da alamıyordum ama şu anda iyiyim. Alıyorum koku falan. Çok uzun sürmedi Allah'tan. Videolarım inşallah salı, perşembe ve cumartesi günü düzenli bir şekilde gelecek diye tahmin ediyorum. Bir aksilik çıkmazsa haftanın 3 günü video atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Bir videom da böyleydi. Evde kendime uğraş buldum.
Yani öyle kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Bu sefer beğenmedim tabii yaptığım şeyi. Orası ayrı bir konu ama olsun. Bir dahaki sefere daha güzel bir şey yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ve beğenmeyi ve abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.